Mahallede birbirinden yaramaz iki kardeş varmış. O kadar yaramazlarmış ki artık mahallede nam salınmış. Mahallede ne zaman ters giden bir iş olsa biliyorlarmış ki kesin bu kardeşlerin başının altından çıktı. Annesi babası ne yaptıysa ne ettiyse bu çocukları yaramazlıktan vazgeçirememiş. Demişler ki acaba bir de imamdan mı şey yapsak, böyle nasihat alsak, götürsek onlarla konuşsa falan. İmamın yanına gidiyorlar. İmam efendi tabii önce kendi giriyorlar, konuşuyorlar. Bizim çocuklarımız çok yaramaz, onlara bir nasihat ver, akıl ver. Şey yapsın. İmam diyor ki ben hallederim. Çocukları çağırıyorlar içeri. Çocuklar gelince anne baba gidiyor. Siz diyor kalın burada diyor, İmam Bey sizinle konuşacak. Neyse imam diyor ki evet çocuklar diyor. Duydum ki diyor her yastık taşın altından siz çıkıyormuşsunuz diyor. Şimdi size soruyorum diyor. Kıble nerede? Çocuklar afallıyor. İmam tekrar soruyor. Kıble nerede? Çocuklar biraz daha şaşkın. Kıble nerede dedim. Büyük kardeş uyanık. Hemen çocuğu küçük kardeşin elinden tutuyor. Vın camiden kaçıyor. Küçük kardeş şaşırıyor. Abi diyor ne oldu diyor. Niye kaçtık şimdi diyor. Oğlum ne olacak diyor. Bu seferki olay daha büyük. Kıble kaybolmuş. Bizden zannediyorlar diyor.